Düşünüyoruz.
Deniz tutkunları İstanbul'da buluştu. Yeşilköy'de düzenlenen Boat Show fuarı her bütçeden deniz severe alternatif ürünler sunuyor. Üstelik bu fuarda engelliler için tasarlanmış ürünler de ilk kez sergileniyor.
Deniz tutkunlarının en büyük hayalidir. Evim yerine bir yatım olsun ve denizde yaşayayım diye. İşte tam da Boat Show'da bu tanıma uygun bir yatımız var. Burası salonumuz. Her şeyimiz var. Hatta burada bir televizyonumuz var ve bu televizyonumuz böyle istediğimiz zaman bir tuşla aşağı kadar indirip istediğimiz zaman da geri yukarı çıkarabiliyoruz. Burası da yatın en üst katı, yani üçüncü katı, her şey düşünülmüş. Burada bir jacuzzi var. Yani güneşe karşı burada jacuzzi'nizi yapabilirsiniz. Hemen burada bir masamız ve oturma grubumuz var. Burası da bir mutfak. Burada yine fırını, buzdolabı. Üç katlı bu muhteşem yatın tam altı odası var. Personel odaları da var. Burası da en büyük ev sahibine ait yatak odası. Buradan böyle bir televizyonunu açıp denize karşı keyif yapa yapa yatabiliyorsunuz. Boat Show'un en büyük yatı dedik. Peki uzunluğu genişliği bir de sizden alalım.
Bu teknenin tam boyu yirmi altı yetmiş sekiz, e, eni altı otuz boyunda, draftı bir yetmiş beş draftı.
En önemli kısma gelelim. Fiyatı.
Bu teknenin e, full opsiyonlarıyla beraber e, yaklaşık beş buçuk milyon pound civarında.
Sanmayın ki bütün deniz araçları milyon liralar. Hayır, burada her bütçeye uygunu var. İşte burada. Soralım hemen.
Hoş geldiniz. Merhaba.
Hoş bulduk. Nedir mesela bu kayık mı diyoruz buna? Deniz aşkı bununla mı başlıyor?
Deniz aşkı bununla başlıyor. Bu iki altmış boyunda bir filika. Ee, bunun altına küçük bir motor takabiliyoruz.
Ne kadarlık motor takabiliriz buna?
bir buçuk iki beygir, iki buçuk beygir civarında bir motorla kullanıma hazır hale geliyor.
Fiyatı ne kadar?
E, motorsuz fiyatı bin beş yüz elli, motoruyla e, yaklaşık dört bin lira civarında.
Bir deniz aracı en fazla ne kadar hızlı gidebilir ki? Hemen soracağız, merakımızı gideriyoruz. Ne kadar hızlı gidebilir?
elli beş deniz mili hız yapabiliyor. dört yüz beygir gücünde. elli beş milde giderken de olduğu yerde dönebilir bu tekne. Çünkü bir jet boat bu.
Cüssesine bakmayın, aslında bu dünyanın en hafif jet skilerinden biri. Hemen deniyorum. Yani bir kadın bile bunu kaldırabiliyor. O kadar hafif diye, diyelim. Peki öğrenelim ağırlığını sizden.
yüz seksen altı kilo.
yüz seksen altı kilo.
En yakın rakibi üç yüz yirmi kilo.
Türk yapımı bizim yapımımız. Ee, daha çok kolu veya bacağını kullanamayan engelli sporcuların gene yelken sporunda da var olduğunu göstermek ve kanıtlamak için yapılmış olan bir yelkenli.
Sevgili seyirciler, Hava Kuvvetleri Komutanlığı tarafından düzenlenen, ilk kez düzenlendiğini de söyleyelim, Veci Hürkuş ödül töreni ilginç anlara sahne oldu. Tören